Norveç'te ırkçı bir saldırgan Kur'an-ı Kerim'i ateşe verdi. Provokasyonun ardından kaçarken aracıyla takla attı, 6 kişi yaralandı.
Kom igjen!
Cami önünde Kur'an yaktı, kaçarken kaza yaptı.
Det er mordforsøk! For faen!
Skandal Norveç'in Oslo kentinde yaşandı. Irkçı SIAN grubunun lideri Lars Thorsen bir caminin önüne gitti. Kur'an-ı Kerim'i ateşe verdi. Sonra da yanan Kur'an'ı aracın camından sarkıtarak şehir turu attı.
So why did you come here today?
Burn Quran.
Provokasyona çevredeki Müslümanlar tepki gösterdi. İslam karşıtı Thorsen takibe alındı. Otoyoldaki sürtüşmede iki araç yan yana geldi. Kur'an yakan Norveçli'nin kullandığı cip kontrolden çıktı, takla attı.
For faen!
Thorsen'le birlikte araçta bulunan 6 kişi hafif yaralandı. Diğer araçtaki Müslüman iki kadın gözaltına alındı. Irkçı grubun 2 gün önce de Oslo'da bir provokasyon girişiminde bulunduğu ortaya çıktı.
Content of this
Lars Thorsen kendisini videoya çeken Müslümanlara "Ülkeden defolun, Kur'an yakmaya geldim" dedi.
which I'm gonna burn.
So why did you come here today?
Burn Quran. We're gonna remove this guy from our country, send him back to shitholistan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.